Herkese merhaba. Draft to Zidane'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Geçen videoda draft'ı kazanmıştık ve yaklaşık 400K'ya kadar ulaştık. Yorumları okudum. Hepsini okuyorum. Okan'ı artık oyuncu koltuğuna aldık. Çünkü Okan oynarken bilerek bir de böyle şey yapıyor. Kendini acındırıyor. Buraya bakarak şöyle oynuyordu. Ben de onları gördüğüm için Okan'ı artık oyuncu koltuğuna aldım ve birazcık daha monitörün yerini değiştirdim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve...
Ve videoları beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın abi.
Aynen bak.
Basın ya 2 dakika ya.
Aynen. 2 dakika bile değil. Bir saniyenizi ayırıp basabilirsiniz.
Bir saniye, bir saniye ya.
Herkes satıldı. Yanlışlıkla L2'ye bastım. Klasik ve bakın 400K'ya kadar dayandık.
Olacak şey.
Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gittiğimizi düşünüyorum.
Kaçtı başta?
Oğlum bak 40K falan da 5. bölümde. Bir Pique'miz vardı kenarda duran.
Beyler ne yapmışız biz ya?
Bir de Mascherano'muz vardı. O da kulüp değiştirmiş. Biz o kadar girmemişiz ki. Takım değişen kartı geldi. Evet her neyse. Yorumların hepsini okuyorum, bakıyorum. İşte bu da onlardan biri. Kaybettiğimiz zaman şöyle bir algı oluşmuş. İşte iki kişi draft çok zor.
Zor yani.
Ama kazandığımız zaman da seni yüceltiyorlar böyle. Okan çok iyi falan filan. Bir de düşünsene 3 kişi oynuyoruz.
Ya o zaman çok zor olur da yani güzel de olabilir de üçüncüyü nereden bulacağız ki abi yani?
Kaos olur. <laughs> O zor ama işte.
Zor gözüküyor yani üçüncü.
Beyler yer var mı?
Abi hoş geldin.
Ne haber abi?
Abi iyilik ya. Hemen hemen gel, geç otur abi hemen.
Ben hayatımda bu kadar <laughs> ortama giren görmemişim.
Uzun yoldan geldik.
Evet, bugünkü üçüncümüz Emre Küçük Hüseyin.
Abi selam ya.
Team of the Year paket açılımını hatırlayacaksınız. Başka video yoktu herhalde. Tek video.
Başka video yok. Aynen.
Emre bana şut ve iki la kroketa. Efendime söyleyeyim ne var başka? Bildiğim bütün pislik, bütün pislikler bu adamdan geliyor.
Çok var çok. <laughs> Gelişine şut fake, mod fake.
Bugün gelişi şut fake hepsi o Emre öğretti bana. Bugün 3 kişiyiz. Artık 4. kim olacak? O sürpriz.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Dur ben bakayım.
<laughs>
<laughs> Biri var mı? Artık bir sonraki videoda 4 kişi çıkarsak şaşırmayın beyler. Evet bugün böyle olacak. Kazanmaya çalışacağız. Tek amacımız kazanmak. Kollarımız hazır mı? Bu benim kolum. Ben gözüküyor muyum? Aynen ben gözüküyorum. Ben biraz uzakta kaldım ama Allah, <laughs> yeni kol. Neyse artık eski kol.
Evet. Emre'nin yeni aldığı kol yere düştü.
<laughs> Eski kol. Eski kol. Senin kol hangisi?
Abi şuradan bir kol çıkar mı?
Evet bugün draftı Emre yapacak. Onun draft şeyine güveniyoruz. Şu an artık ya bizim amacımız şey yapmak. Zidane'a ulaşmak. O yüzden hani şu an için draft challenge'ları yapmak için biraz kapalıyız o duruma. Olabildiğince galibiyet.
Ben gözükmüyor mu?
Kim ben gözükmüyor muyum?
Sen
Mantıklı form.
Benim sesim geliyor.
gözükmedi.
Benim sesim yeterli. Evet şimdi bu arada şey var. FUT Central'da görevlerde draft token'ı alabiliyoruz ama o yasak. Sadece draft'tan şey yaparak. Hani
Almıyoruz.
Peki.
almayı düşünüyorduk ama olmaz.
Gerek yok. Zaten
Yani mesela ona bakarsak giderim SBC yaparım. Zaten 1 milyonu görürüz yani.
Aynı şey, aynı şey.
Böyle kasarsak elbet ya 1 milyon değil bayağı kasarız. Onu şey yapıyorum. Evet. Şimdi Emre'ye bırakıyoruz.
ben yapıyorum.
Bak Biz beraber oynarken Twitch'te bu böyle beşli mi almıştı?
Mantıklı formation'lar.
3 3 5 2 mi?
Abi 5-3-2 ya.
5-3-2 aldım.
5-3-2'ye aldı. Ben hayatta bu kadar saçma bir şey görmedim.
Ya tek de gayet iyi bir dizi işte. Üçlü de patladık.
Evet.
Tamam bak coin, evet başla.
Başlıyorum.
Bugün o şey sadece bu kısım ortak karar.
Ha, tamam, bir tek burası.
Formation.
Ki zaten bence direkt belli.
Holding geldi mi?
Bence direkt holding. Ama 4 4 4 1 1 oynamadım hiç.
Ona bir baksana.
Bir dakika, 4 2 3 1 dar mı geniş mi?
4-2-3 mü nasıl?
Dar.
Aa.
Dar.
Ya bak biz neden 4 2 3 1 dar istemiyoruz biliyor musun?
Çok meta.
Biz Okan'ın George Best hastalığı falan var.
Kanat geliyor.
Aslında 4 2 3 1 de oynayabiliriz ya.
Yok abi yok. Sıkıntı değil ya. George Best. Kesin gelecek bu arada George Best.
O zaman 4 4 4 4 2 yapalım ya.
Meta en meta.
4 4 2 yapalım.
Olur
Holding mi?
Bence
Sen ne
olur olur, sıkıntı yok.
4.
diyorsun?
Bence de çift forvet daha iyi olur çünkü 3
Holding gel.
Ha
kişiyiz ya.
Holding.
evet, çift forvet daha iyi. Şimdi
Çift forvet daha iyi olur.
Holding.
forvet aynen öyle. Öyle de düşünmek lazım. Biz şimdi öyle düşünmüyoruz. Evet, Messi. Şimdi bak.
Bence buradan Leo. Tamam.
Sence hangisi daha mantıklı? Riski almak mı daha mantıklı? Birazcık ben gireyim oraya. Şöyle.
Ha, Messi de geldi.
Ya mesela şimdi Messi'nin Team of the Year'ı gelebiliyor.
Bence Münir ya.
Bence de Münir alalım ya.
Münir bence de.
Ve iyi kart yani.
Kart da renkli yani.
Ve solak mı bu adam?
Evet,
Evet
Evet evet.
solak.
tamam, güzel güzel, high low tamam.
Ben ilk stoperleri açıyorum.
Sen istediğin gibi yap, istediğin gibi. Biz sadece bakıyoruz. Öyle arada konuşuyoruz. Pepe. Sokrates mi alacaksın? Tamam, risk almayacaksın tamam.
Harbiden mi?
Draft iyi çünkü.
Draft iyi tamam. Sen kafana göre al.
Ferdi.
Ferdi güzel tamam. Artık genç verdi.
Abi şimdi çok kritik.
Mendy mi yoksa?
Ya Mendy ligi de bağlıyor, bayrağı da bağlıyor.
Ama Sokrates'i aldık ama o değişebilir tabii.
Ama Kante de daha iyi yani.
Bence Kante'yi alalım çünkü Mendy
Bence de ben Kante'yi çok
Bence de
kadar iyi değil
seviyorum.
Kante.
ya.
Kante çok daha üst, çok üst abi ondan yani.
Kante, Kante.
Bakalım, güzel. Draft iyi gidiyor.
Buraya bir ikon kötü çok güzel olur.
Hayır ya.
İmkansız abi.
Ağzıma çağırdım.
Bu yaşanmadı
Ağzıma çağırdım.
Bu yaşanmadı ya.
beyler. Bu yaşanmadı.
Ağzıma çağırdım.
Bu imkansız ya.
Ağzımla çağırdım.
Bu imkansız ya.
Çok iyi oldu.
Bu nasıl bildin ya?
Abi sen adamı evinden aldırdın abi sen ya.
Kaç tane adam var? Adam bug'lı şeyler yapıyor.
Böyle bir şey yok abi.
Nereden seçiyor şimdi? Al bakalım.
RV.
Süper sub olarak girsin.
Burada forvet'e bir Ronaldo'muz yok mu?
Abartma.
Gelmez, bu kötü açılış.
Şeyden mi bakıyorsun? Yanışından mı bakıyorsun şeyin?
Çok yandığında şey, bazen hep böyle gold veriyor.
Ha. Ha, okey anladım.
İspanya Ligi var mı abi?
Kim, Benzema var mı Benzema?
Aynen işte.
Iago Aspas var.
Iago Aspas'ı alıyor zaten.
Aspas'ı al.
Kimya için mi?
Kimya için zaten
Aspas'ı al evet.
Zaten bu oynamaz yani. Ya oynar da.
Garantiye almak için. Oynamaz oynamaz.
bence oynar ya.
Ya oynar da oynamasın.
Forvet gelir bence.
Daha iyi verecek.
Gelir ya, bence gelir ya.
Verecek verecek.
Risk almadan olmuyor beyler.
Al Nazario.
Verecek.
Yok Nazar.
Verdi.
Aha.
Yok Lacazette.
Evet, Nazario verdi.
Aa, bence çok kötü bu ya.
Ama skill yapamıyor.
Skill'i yok ama onun.
Evet evet o doğru.
Alıyorum.
Sen bilirsin.
Al hadi al. Bakacağız ne olduğunu artık. Birinin gelmesi.
Güzel.
Saka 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 Saka.
Oo, çok iyi.
Saka direkt Saka.
Saka. Direkt Saka'yı al.
Ben bu kartı bilmiyordum. Uzun zamandır demiyorum.
Bukayo Saka. Evlat.
Tamam iyi. Bir bildiği vardı. Oo.
Saka görüşürüz abi.
Saka görüşürüz. Ya buna uyuz oluyorum ya.
Saka kendine çok dikkat et.
Bu çok kötü oluyor.
Bence Saka
Evet abi ya.
Sağ beke koyarız en kötü ya.
Ama biliyor musun bozdu da kimyayı.
Şey yap kim ya?
Bir tane Premier Lig'den
tam atsam iyi.
Jordi Alba nasıl? Bu sene hiç denemedim ben ya. Draft'ta da hiç kullandık hatırlamıyorum.
Hala çok iyi ya.
Bilmiyorum.
iyi iyi.
İyi mi diyorsun?
İyi ya. Sen seç abi.
Alıyorum seni diyor.
Semedo'yu al, Semedo. 8 kim oynar en kötü stoper?
Bence al.
Çünkü birazcık onları da düşünmek gerekiyor.
Bir tane çek ama. Hadi.
Tamam, Walker alalım.
İşte bu.
Tamam, Walker al o zaman da.
Al abi al, safe olsun.
Aynen al onu. Tamam devam.
Biraz değişik gidiyor. Bir ikon daha gerekebilir.
Dinho, Dinho. Ronaldinho.
Kimi alacağını biliyorsun.
Ronaldinho çok keyifli oynuyor.
Saçmalama.
Ronaldo'yu bu arada koyamıyoruz ha.
Aa, koyamıyoruz lan.
Saçmalama.
Koyamıyoruz da koyacağız.
Al şunu. Al şunu.
Koy.
Hastasıyım.
Al şunu.
Hastasıyım.
Yok sakın.
Hastasıyım.
Ay şu dişe bak ya.
Ronaldinho'yu al. Ronaldinho.
Yok dişi yok ya orada.
Yoksa Zidane mı?
Doğru, az geliyor.
Ama çok kötü oldu bu formasyon.
Benim de aç.
6 kimya oynuyor, 7 kimya oynayacak.
Evet.
Aa, Okan geldi.
Boom.
Artık
Abi istiyor abi, istiyor, istiyor.
Abi yapma ama ya.
ama cam geliyor ikidir ya.
Abi
Gelsin
Tamam koy,
oynamaz
abi, gelsin.
al ama al al.
zaten de.
Al.
Diğerlerini almayacağız.
Diğerlerini alamayacağız da.
İşte Tarkovski geldi.
Niye onu aldı? Abi, sıçtık.
Kon.
Bir şey diyeceğim sana. Tarkovski, Kyle Walker vardı orada.
Al abi, yaptım.
Kim?
Bu geldi.
Tamam al, kesin al. Abi Fransız da eskiden bu herif ya.
Keşke şeyi alsaydık. Keşke Florenzi'yi alsaydık.
Gitti. Güzel. Bekle bekle. Heaton olabilir çünkü. Kare yap. Kim vardı?
Yiğit'in olamaz.
Heaton olabilir.
Ya Yiğit'in 10 kimya full oluyor.
Fullememiz gerek ama. Full işte onu diyorum. Bir bak chemistry'miz de düşük. Heaton'ı alalım bence. Bir dakika.
Bana fark etmez oğlum. Ben kalecilerin oyunda çok inanılmaz şey olacağını
Evet
Bence de.
düşünüyorum.
ben de öyle düşünüyorum.
Bence de oynar ya.
Ben Alisson'u alırım o yüzden.
Yani yiyince Heaton yüzünden demeyiz bence. Ama genel kimyamız artsın bence.
Şimdi 3 kişi bakalım drafta girecek mi? Girdi.
Girdi.
Kırmızıyım.
Maviyim.
Sarı.
Heso. Başımız belada. Dur bakayım, kendimi görmek istiyorum. Ekranda yokum. Evet.
Bir daha biraz daha.
Dominasyon. Dominasyon. Kaybetme lüksümüz yok. Yok artık. Vur lan. Yes. Aferin, helal. Güzel. Bu adam kötü ama. Yalan yok. Bayağı kötü.
Kötü.
Göreceğiz.
Kötü ama 3 kişi oynamak şey değil mi? Kaos oluyor bazen savunmada.
Defansı
Zor abi zor.
Çok zor, çok zor.
çok zor.
Kimi seçtiğini bile anlamak
Göründüğünden çok daha zor. Ama hücumda manuel koşabiliyorsun ya istediğin gibi. Hani bilgisayar koş.
Tabii canım.
O da avan mesela bu golü o yüzden attık mesela.
Recep İvediklik vardı şutta bu arada.
Pis burun dayı.
O ayıp olacak.
Pis burun.
Bir de.
Baskı baskı baskı. Çıkamaz o, çıkamaz çıkamaz çıkamaz.
Bom.
Oh. Bitti.
Bunları şeyde atmaz. Clutch'ta falan atmaz.
VL'de atmazsa.
VL'de, Clutch'ta hiçbirinde atmıyor.
Tabii canım. Bizim kötü bir anımız var Garrincha'yla.
Evet, bizim çok kötü bir anımız var. Neyse onu paylaşmayacağız. Kötü. O şey ver. Ver kaç. O dribbling güzel. Ama bak şu Ronaldinho kartının ayağını dışarı vurma trait olsaydı.
Tabii canım.
Değil mi? Hep oynatırdım. Full.
Abi ya.
Gluelamıştı şeyi. Allah Allah işte bunu. Oğlum bak diyorum sana ya.
Abi nasıl atıyor? Nasıl atıyor şunları ya?
Kaleciyi açmalıydık ya.
Ulan bir saniye daldık konuşmaya.
Kaleci iyi bir kaleci.
Tamam tamam düzgün oynayalım.
Kaleci iyi kaleci.
Lan oraya istersen 99.
Kapattın mı? Çektin değil mi kaleciyi?
Ellemedim.
O ne ya?
Ne?
Oğlum o ne ya? Siz nasıl paslaşıyorsunuz? O X double X'ler geçmiyor abi ben oynarken. Adamlar bug'ı bulmuş ya.
<laughs>
Siz bug'ı bulmuşsunuz oğlum.
Aa doğru 4.
Of. Ne oluyor ya? Bir daha.
<laughs> Sakin ol.
Ben yaptım ya. O ne ya?
Ben nerede? En arkaya. En arkaya.
Tamam.
Neyse 61'de bitti, iyi oldu.
Bas abi, bas bas bas.
Nasıl yüzüyor? Bas abi.
Bas abi bas.
Bas abi bas abi. Oo. Yalnız ikidir giriyorlar. Normalde bir kişi olduğu zaman bile girmiyorlar. Bu sefer girdiler.
Kamera nerede? Aa, merhaba.
Kamera bayağı yukarıda. Evet, Benzema, Münir.
Kante'nin bu kadar ne zaman geldi?
Kante'nin bu kartı
Ben...
2 gün önce falan.
seçilmedi. Bu kartlar seçilmemesine rağmen drafta geliyorlar. Anladın mı?
Pogba seçildi.
Ya oyunda yok bu kartlar normalde.
Ha, anladım anladım. Anladım.
Devam.
Bak W çıkan ya. Geldim.
Vursana abi gelişini. Güzel.
Huh. Güzel.
Gelişine vursam hayatta olmaz bence.
Adam iyi.
Adamın biraz vücudu yandı.
Adam fena değil, çok da iyi değil ya.
Parlıyor azıcık ya.
Geliyor yani. Garrincha geliyor bu arada.
Gider bence. Gider bence. Gider bence. Üstüne kırarsan gider. Neyse. Hanginiz yaptı lan? Çok iyiydi. <laughs> Fena oynamadı. Aha çıkıyor.
Aynen.
Oo, güzel bence.
Eskiden sen çıkarıyordun, şimdi Emre çıkarıyor. Güzel. Valla benim işime gidiyor. Ben yatarım burada. Money Maker.
Evet arkadaşlar, 3. maça geçiyoruz. Moneymaker, Spartak Moskova, Rusya'nın en iyi oyuncusu.
Rusya'nın en iyi oyuncusu.
Evet. Evet.
Kadro iyi yalnız.
Kante. Orta attım.
Orada bize boş kalıyor. Çok rahat gol atarız.
Evet evet. At onu.
Evet.
Güzel.
Güzel.
Çok çok boş kalıyor.
Adam bu adam nasıl? Bu adam nasıl diğerine göre?
Bu da iyi değil, bu da iyi değil.
Göreceğiz göreceğiz.
Öbürünün bu adam bence genel olarak topu daha iyiydi.
Bu adam biraz topla daha iyi biraz daha. Dribbling falan biliyor.
Öbürü çok kaos oynamasına rağmen daha çok pozisyon buldu.
Hadi abi. Bu gol olsun.
Okuyor ya.
Yapmadın.
Bu sefer yapmadım
Niye yapmadın?
Abi herif
ya.
Tam tuttum biliyor musun?
hep garip şeyler yapıyor.
Bu sefer de yapmak istemedim ya. Ben de arada kaldım.
Al abi, al şunu.
Hadi hücumda şey oynayalım.
Koştur onu, koştur onu ya. Düz, düz koşun artık ya. Neyse göm. Helal lan. Helal lan hadi. Yalnız adam o kadar kötü değil lan. Sen çok şey yaptın.
Adam ya savunmada
Adam iyi bence.
Adam hücum.
ballı, ya ballı ya da
Hayır, savunma iyi yapıyor.
Hücum
Hayır, savunma
okuyor abi.
çok kötü ama hücum çok kötü.
Player switch iyi yapıyor abi. Ben iyi.
Tam da nasıl bu kadar çok kötü hücum abi.
Hücumu çok kötü. Sen gözükmüyor mu?
Bir şey diyeceğim.
Final.
Player switch ben gözüküyorum hiç.
3 3 back to back to back to back kapatmalı yapalım.
To back basket big.
Kapatacağız.
Ha, üçü de çıktı mı oyundan?
Üçü de çıktı.
Hayır, ilki çıkmadı.
Çık.
90
Dakika 90 kadar oynadı ya.
Bitti mi ama maç? Bitti.
o maçta çıkmış mıydı?
Ama işte çıkmadı.
Yok, hayır çıkmadı.
En son yine devam etti.
O adam bozdu işi.
Evet, final maçına geçiyoruz. Rakibimizin takımı
Oo. Kadro şey kimyası düşük.
düşük ama kimin düşük?
Ha, atacağım. Forvet'e bak.
Forvet'e gel abi. Gel abi bak.
Orta forvet. Abi şu herifler orayı tutmuyor hakikaten. Anlamsız ya.
Bu golü sen mi attın?
Bu golü ben attım.
Tamam, gol sevincinden atamadım çünkü. <laughs> Net. Bu gol sevincinden.
Bu sevinç varsa ben atmışımdır.
Dinho'ya bak, topu çalıyor.
Abi Dinho.
Hadi canım.
Hadi canım, hadi canım.
Ne alaka ya?
Aha!
Aa, hı.
Okan böyle goller attığı zaman direkt rakipler çıkıyor zaten. Yani Okan'ın attığını anlıyorlar herhalde.
Hani var ya gol.
Net, net. Adam.
Ben draft'ı bitirdim beyler. Ben kalkıyorum, onların ikisi devam edecek.
Sen oyunu bitirdin, oyunu bitirdin.
<laughs> Ay. Çıktı. Tebrikler. Tebrik ediyorum. Güzel.
Emir açıyor.
Emir açıyor. <laughs>
Evet.
Emre açıyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ver bir nadir oyuncu, nadir oyuncu.
Evet.
Nadir oyuncu vermez tabi. Bir şey diyeceğim, gelir bir şey.
En kötüsü.
4 tane açıyoruz abi bir zahmet.
Ha?
4 tane açıyorsun da gold paket mi?
Tamam gol. Tamam hadi başla başla hadi başla açmaya.
Vay.
En kötüden başla. Bundan oyuncu geliyorsa zaten hani yanları şey gelirse başarı bence.
Ne oluyor? Koşarak gelir.
Hayır bak geldi. Bak iyi, bu bence başarı. Rare oyuncu buradan geliyor.
Tabii canım evet.
Rare oyuncu gelmiş.
Bir Hunter'ımız yok mu ya?
Oo 82 verdi oğlum.
8000.
8000 falan. <laughs> Ulan 6000'e gidiyor Bonaventura falan. Bak üçgene bas bakayım. Baksana oğlum 3K'ya satılıyor.
3500 falan.
3500 falan ya düşün. Fiyatlar biz de bilmiyorduk zaten. Mesela bu paket direkt skip.
Fiyatlar düştü diye oyunu bıraktık.
Skip skip.
Fiyatlar artmış.
Hayır oğlum şeyler artıyor. 82'ler arttı. 87'ler düştü, 82'ler artıyor. Oo bu 5K vardır.
Şunun var ya, gitmeme ihtimali yok.
5K bak 5K'ya gidiyordur bu. Bu neymiş ya?
Ha böyle açın iyi geliyor
Evet evet.
Böyle açınca iyi geliyor.
dedi. Tamam tamam.
Arkana bir dakika dur.
Dön dön dön.
Evet evet evet. Ya hayır ya Emir.
Ne ben yansımadan görüyorum ben ya.
Ama hayır hayır şeyden dolayı baktım.
Ama hayır.
Anne hangi promo geleceğine bakıyorduk da ya 80
85 85 Dzeko Dzeko Dzeko.
5.
84 doğru.
84 ya. O yüzden emin olamadım.
Nasıl lan 5 değil miydi? Tamam tamam.
80 sene geçen seneydi ya.
Yalnız iyi, yalnız geldi bu arada, board geldi ya.
Oğlum şeyi geçtik lan. 15K'ya geçtik zaten.
Sizden aldık.
Coates en son 7K falandı.
Ya şu var ya bak.
Öyle bakma oğlum.
Öyle değil öyle.
Yükseklere bak bak. Şunlara bak.
Şu Coates dayıya bak.
Bak.
Ay hem ülkesi hem şeyi.
Sen bak Koka bak. Coates'e bak. Artık basa.
Oo.
Kârdayız da yani neden üzülüyorum biliyor musun? Paket iyi değil paket.
Paket kötü verdi ya.
Paket kötü.
90 o kadro
3K.
Oo, ne 3K'sı oğlum bu şey gözüken daha fiyatı.
5K 5.
Oğlum bu oyun çok saçma ya.
Çok saçma biliyor musun? Çok saçma yani. Niye acaba?
Neyse ben sorgulamıyorum abi. Ben adamımı alırım.
<laughs> Ya var vallahi diyorsun.
İşimize geliyor.
Emre ile bir tane daha draft yapabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü şu an zamanımız pek yok gibi. Videoları ne yapıyorlar?
Şey mi bu?
Videoları
Videoları beğeniyorlar.
Zamanımız pek yok gibi.
ne yapıyorlar?
Beğeniyorlar.
Sen başka ne yap?
Abone olun. Yani ne bileyim.
Abone oluyorlar.
Basın abi, oradaki her şeye basın.
Başka bir şey kalmadı zaten.
Dislike'a basmayın ama.
Eğer mesela bak şu dolabı açınca birinin çıkmasını istiyorsan beğenmeyi unutma, tamam mı? Kendinize iyi bakın beyler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.